Bir Coca-Cola ile kutlayalım.
Sen sür arabayı, sür sen.
Bir bak tadını çıkar, tadını çıkar.
Vites at, vites at.
Haydi durma, birlikte olsak burada. Aşkla sarılınca tadını çıkar. Coca-Cola'yla birlikte olsak burada. Aşkla sarılınca tadını çıkar.
Oğlum vites at, vites. Tuna vites at. <laughs> Yapıyordun ya, vites atıyordun ya bir tane.
Doğalgaz faturasını unutana kadar gülmek, akmayan trafikte kafanızı dağıtmak istiyorsanız Zuhal Topal'ın günlüğüne bekleriz. Şok diyet sırlarından astrolojiye, magazinden teknolojiye, yol durumundan organik tarıma her konuda bilgi sahibi olabileceğiniz tek program. Zuhal Topal'ın Günlüğü. Ben Zuhal Topal, partnerim Mustafa Kotan. Sizleri Süper FM'e bekliyoruz.
Zuhal Topal'ın Günlüğü hafta içi her sabah 7'de Süper FM'de.
Kaçırmayın bak, üzülürsünüz ha.
Çok açma bir tane. Kulaklarımız acır, kulaklarımız acır. <laughs>
Bir masal yazdım el eleyiz biz. Bir hayal çizdim göz göze.
Kulaklarımız acır oğlum. Çok açıyorsun ya sesini.
Sadece senle.
Açmak mı istiyorsun? Açabilirsin.
Eşittir biz.
Az aç ama.
Rüya gördüm aşktan ibaret. Aşk dediğim yani senden ibaret. Cenneti yaşıyor bu kalbim senle. Kalbimin her atışı senden ibaret.